Evet, şimdi sizlere iple buzu kaldırmayı göstereceğim. Gereken malzemeler biraz buz. Dur, şu güzel değil. Şu daha iyi. Şöyle birazcık da tuz. Önce ipimizi şu şekilde böyle koyuyorsunuz. Üzerine azıcık basıyorsunuz. Sonra üstüne çok azıcık tuz koyuyorsunuz. Tamam, bu kadar yeter. Sonra bir dakika falan bekliyorsunuz. Tuz buzu erittiği için ip de onun içine girip işte tutuyor, kaldırabiliyorsunuz. Şöyle biraz bekliyoruz. Şimdi kaldırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi buz çok rahat bir şekilde kalktı. Çok beklemediğim için düştü ama kalktı yani. Bu kadar. Görüşürüz.